Buna sadece sen mi karar vereceksin? Buna sadece sen karar veremezsin.
Yok.
Konuşma.
Bir şey demedim.
Yok, benim bu insanlara dayanacak gücüm yok.
Bu geleneğe göreneğe saygı gösterme.
Uzak Şehir dizisi yeni bölümde ne olacak? Alya ve Cihan arasında her ne kadar bir yakınlaşma olsa da bu yol sandıkları kadar kolay olmayacak. İkisi de kalplerindeki engellerle yüzleşmek zorunda kalacak. Öte yandan Ecmel kısa süre içerisinde Deniz'in kendi torunu olduğunu öğrenecek. Bu büyük gerçeğin ortaya çıkmasıyla konağın dengeleri tamamen değişecek ve ortalık iyice karışacak. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Mine için ise yolun sonu görünüyor. Onun planları bir bir açığa çıkarken karşısına beklemediği engeller çıkacak. Tüm oyunları bozulmak üzere. Cihan, Deniz'i korumak için elinden gelen her şeyi yapacak. Ancak bunu yaparken hem kalbini hem de sevdiklerini büyük bir sınav bekliyor olacak. Onun için artık hem aile hem de aşk arasında zorlu bir mücadele başlıyor. Gözyaşı, ihanet ve büyük sırların açığa çıkacağı yeni bölümde izleyicileri oldukça heyecanlı anlar bekliyor. Daha fazla Uzak Şehir dizisi analizi ve yeni bölüm tahminleri için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.